Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Göklerde ve yerde bulunan her şey Allah'ı tesbih etmektedir. O çok güçlü, çok bilge olandır. Göklerin ve yerin mülkü O'nundur. O diriltir, öldürür. O her şeye gücü yetendir. O ilktir ve sondur. Açıktır ve gizlidir. O her şeyi bilendir. Gökleri ve yeri altı günde yaradan, sonra arşa istiva eden O'dur. O yere gireni ve ondan çıkanı, gökten ineni ve oraya yükseleni bilir. Nerede olursanız olun, O sizinle birliktedir. Allah yaptıklarınızı çok iyi görendir. Göklerin ve yerin mülkü O'nundur. Bütün işler ancak O'na döndürülür. O geceyi gündüze, gündüzü de geceye sokar. O kalplerde olanı çok iyi bilendir. Allah'a ve elçisine inanın ve sizi üzerinde tasarrufa yetkili kıldığı mallardan başkaları için de harcayın. Sizden inanan ve başkaları için de harcayanlara gelince, onlar için büyük bir ödül vardır. Elçi sizi Rabbinize inanmaya, güvenmeye çağırdığı ve sizden bu konuda kesin söz aldığı halde, gerçekten inanan insanlarsanız neden Allah'a güvenmiyorsunuz? Sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için kuluna apaçık ayetler indiren O'dur. Kuşkusuz Allah size karşı çok şefkatli, çok merhametlidir. Siz göklerin ve yerin mirası Allah'ınken niçin Allah yolunda harcamıyorsunuz? İçinizden fetihten önce harcayanlar ve savaşanlar, elbette ki fetihten sonra harcayanlarla ve savaşanlarla bir değildir. Onların dereceleri sonradan harcayanlardan ve savaşanlardan daha yüksektir. Bununla birlikte Allah, onların her birine en güzel olanı vaat etmiştir. Allah yapmakta olduklarını çok iyi haber almaktadır. Karşılığını kat kat artırarak vereceği güzel bir borcu Allah'a verecek olan kimdir? Ayrıca bu kimse için çok değerli bir ödül de olacaktır. İnanan erkeklerle inanan kadınların nurlarının önlerinden ve sağlarından koştuğunu göreceğin gün, onlara bugün sizin müjdeniz, içinde sürekli olarak kalacağınız, altlarından ırmaklar akan cennetlerdir denilecektir. İşte büyük kurtuluş budur.
İki yüzlü erkeklerle iki yüzlü kadınların, bizi bekleyin de ışığınızdan bir parça ışık alalım diyecekleri gün, onlara arkanızı dönün de kendi ışığınızı arayın denilecektir. Sonunda aralarına iç yanında rahmet, dış yanında azap bulunan kapısı olan bir sur çekilecektir. İkiyüzlüler onlara, biz dünyada sizinle birlikte değil miydik diye sesleneceklerdir. Onlar da diyecekler ki, evet ama siz kendi kendinizi aldattınız. Sıkıntıya düşmemizi beklediniz. İnancınızda kuşkuya düştünüz ve kuruntularınız Allah'ın buyruğu gelinceye kadar sizi aldattı. O çok aldatan şeytan sizi Allah konusunda bile aldattı. Bugün artık ne sizden ne de inkar edenlerden fidye alınmaz. Varacağınız yer ateştir. Sığınağınız orasıdır. Orası ne kötü bir gidiş yeridir.